Arkadaşlar herkese merhaba. Herkesin tekrardan Ramazan ayı mübarek olsun. Allah tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Bugün yine çok sıcak bir gündü ama Allah'a şükürler olsun bugün tatil. Evdeydim ben. Dışarıda çalışan arkadaşlarım varsa Allah hepsine yardımcısı olsun. Evet, Ramazan ayının son günleri yaklaşıyor. Ramazan ayı tüm bereketiyle devam ediyor. Ramazan ayında teşekkür ederim Şaban abi. Eyvallah. Ramazan ayında herkesin inşallah hesabını ve kitabını güzel yapmıştır. Yani ben kârda mıyım? Ben zararda mıyım? Benim amel tartım nedir? Sevap mı fazla çıkacak yoksa günah mı fazla çıkacak? Bunun hesabını bu ayda inşallah herkes yapmıştır. Neden? Bu ay çok önemli. Bu ay sanki kendimizi bir sınavdan geçiriyoruz gibi. Neden? Bir ayda kazanmış olduğumuz sevaplar ve kazanmış olduğumuz güzel alışkanlıklar on bir ay devam etmesi lazım. Evet, işitme engelli kardeşlerim yavaş yavaş yayına geliyor ve sorularını bekliyorum. Evet, dedik yani kârda mıyız yoksa zararda mıyız? Bunu herkes kime sorması lazım? Herkes kendi vicdanına soracak. Ben bu ay Allah için ne yaptım? Bu ay Allah için sevdiğim ve çok istediğim şeylerden terk ettim mi? Sigarayı Allah için bu ay bıraktım mı? Faizdir, haramdır, kötü işlerdir hepsini bıraktım mı? Sadece mideme mi oruç tutturdum? Gözümü, kulaklarımı, ağzımı haramdan uzak yaptım mı? Dilim Ramazan ayında küfür konuşmayı veya dedikodu veya gıybeti bıraktı mı? Gözüm haram şeylere defalarca baktı mı?
Evime, aileme haram lokma yedirdim mi? Paramı nasıl kazandım? Paramı nereye harcadım? Bunların herkes tek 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 kendi vicdanına sormasını istiyorum. Bunu sorarsa, sorduğumuzda vicdanımız rahatsa problem yok. Ama sorduk, vicdanımız sıkılıyorsa problem var. Ama tövbe kapıları hep açıktır. Haftaya da Kadir Gecesi var. Bu gece çok önemli. Bu gecede inşallah tövbe edip bir daha yapmayacağımız kötü işleri bırakmamızı istiyorum. Evet, Ramazan ayı havalar çok sıcaktı ama sevabı da buna karşılık daha fazla olacak. Neden? Geçen sohbetlerde anlatmıştık. Bir şeyin ödülü büyükse yolu zordur. Mesela sen üniversite sınavını kazanmak istiyorsun, çalışıyorsun, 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 sınava giriyorsun ve aldığın puan ve ondan sonraki hayatın. Yani bir ilkokulu kazanmaktaki zorluk, bir üniversiteyi kazanmaktaki zorlukla aynı değil. Neden? Onun ödülü daha büyük. İşte Ramazan ayındaki tutmuş olduğumuz sıcak havalardaki oruçlar Allah'ın yanında sevabı ve ödülü çok büyük olacak inşallah. Evet, evine hiç misafir almayan var mı? Veya hiç iftar misafirliğine gitmeyen var mı diye bir soru göndermek istiyorum. Bunu neden sordum? Çünkü Ramazan ayı paylaşmak ayı. Ramazan ayı birbirine gidersin, size misafir gelir. Hep beraber aynı sofrayı paylaşmış olursunuz. Bunlar güzel aletler.
Eğer hiç Ramazan'ın başından bu zamana kadar hiç iftarda misafirliğe gitmediyseniz mutlaka Ramazan ayı bitene kadar bir eve misafirliğe gidin veya size misafir olarak gelsinler veya hiç olmazsa arkadaşlarınızla dışarıda lokantada beraber bir iftar yapın. Çünkü Ramazan'ın güzelliği paylaşmakla olur. Yoksa normal on bir aydaki gibi tek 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 yemek ve içmek önemli değil. Bu ayda rahmet ve bereket ayı olduğu için ve fakirin halinden anlamak ve ne kadar çok fakirin halini hissetsek çok bize büyük faydaları var. Neden? Çünkü sadece Ramazan ayında fakir kardeşlerimizi düşünmemiş oluruz. Nasıl düşünürüz? on bir ayda düşünürüz. Ramazan bittikten sonra ilk akşam yemeğimizde bakarız ki ya ben şimdi soframda güzel yemekler var ama dışarılardaki fakir insanların yemekleri var mı diye bir düşünce kalbimize gelir. Bu çok güzel bir duygu olur. İşte bunu kazanmamız lazım. Bunu kazanmazsak Ramazan bittikten sonra bir yıl sonraya kadar hiç bunu hissetmezsek bu bizim vicdansal bir problemimiz olur. Evet. Ta Tahir kardeşim, hoş geldin. Nasılsın? Mardin nasıl, iyi mi? Mardin'deki iftarları biraz anlat. Evet Tahir Doğan. Evet. Evet, Kahramanmaraş'ta güzel iftar programları oluyor. Dulkadiroğlu Belediyesi'nin, on iki Şubat Belediyesi'nin ve Büyükşehir Belediyesi'nin çok güzel iftar programları var. Bunlar güzel şeyler. Yani Ramazan'da herkesin buluştuğu güzel sofralar Allah'a şükürler olsun Kahramanmaraş'ta kuruluyor.
Çorum'da güzel bir adet vardı. Orada da mahalle mahalle iftar programları olur. Ee, Çorum'daki işitme engelli kardeşlerim bilir. Bazen beraber de giderdik. Çorum Belediyesi'nin mesela Akkent mahallesinde bir iftar programı vardı. Bin kişilik bir sofra düşünün. Çok güzel bir ortam. Yani Çorum'da Ramazan ayında bütün mahallelerde hep iftar programları olur. Evet. Yine Ramazan geceleri çok sevaplı geceler. Bu geceleri de çok iyi bilmemiz ve bu gecelerde Allah'ı zikretmemiz, Kur'an okumayı bilenler varsa Kur'an okusunlar, bilmeyenlerse tesbih çeksinler. Çünkü bu geceler çok mübarek geceler. Çünkü Peygamber Efendimiz demiştir, Kadir gecesi gizli olduğu için son on günün içinde Kadir gecesini arayın. Yani o gecede bir saat var ki o saatte yapmış olduğunuz dualar geri dönmez. Allah kabul eder der. İşte o gizli bir saati bulmak için Müslümanlar Ramazan ayının son on günü daha daha çok geceleri ibadet ederler. Çünkü bu gecedeki bir saat insana seksen üç yıllık bir ibadet sevabını kazandırır. Bu yalan değil. Bunu kim anlatıyor? Peygamber Efendimiz anlatıyor. Ramazan ayındaki o bir saati bulursak çok büyük bir sanki ikramiye, piyango çıkmış gibi bir kar olacak. Evet, o geceyi Ramazan ayının gecelerinde arayın. Biliyorum akşamları maçlar var ama bir de özellikle cumartesi, pazar günleri tatil olduğu için çok geç uyuyanlar var. Bunları da biliyorum ama bu gece çok önemli.
Gizli bir gece. Kim bulursa Allah ona çok büyük bir sevap. Düşünün, seksen üç yıl namaz kılmış gibi, oruç tutmuş gibi, zekat vermiş gibi bir sevap kazanacaksınız. Bunu hiç unutmayın ve bu saati bulmaya, aramaya çalışın. Evet, Kadir Gecesi'nden de bahsettik. Evet, son iki gündür şehit haberleri var. Ee, bunun için çok üzgünüz ve çok üzülüyoruz. Dün de Kahramanmaraş'ta bir şehit askerimiz vardı. Ulu Cami'den ikindi namazında dün namazı bitti ve Allah'a gönderdik. Yani <clears throat> özellikle Diyarbakır, Mardin ve Doğu bölgelerindeki işitme engelli kardeşlerim, lütfen gördüğünüz yanlış bir gördünüz, bak baktınız ki bomba döşüyorlar. Lütfen polise haber verin. Lütfen askerlere söyleyin. Tamam, konuşamıyorsunuz ama kağıtlara yazın. Şüphelendiğiniz bir konu varsa lütfen söyleyin. Tamam mı? Çünkü bunu yapmazsanız problem var. Bunu yapmanız size bir insanlık vazifesi. Evet. Allah Türkiye devletimize korusun. Allah şimdi görev yapan tüm ordumuzda görev yapan askerlerimizi korusun. Onlara güç ve kuvvet versin. Şimdi hem oruç tutan hem de vatanı koruyan askerlerimize Allah güç ve kuvvet versin. Evet. Fitre ve zekatını vermeyen kardeşlerim, Ramazan ayının bitmesine az var. Lütfen fitre ve zekatlarınızı verin. Zekat nedir? Sahip olduğunuz paranın veya altının bir bölü kırkı. Mesela Benim seksen bin T L'm var. Bunun bir bölü kırkını hesaplayın ve zekatınızı verin. Çünkü mesela Türkiye'de eğer herkes tam zekat vermiş olsa hiç fakir insan Türkiye'de olmaz. Neden fakir insanlar çok? Bunun bir sebebi de zekatını vermeyenler. Lütfen herkes ailesine ve kendine veya akrabalarına uyarması lazım. Sorsun. Anne, biz bu ay zekat verdik mi? Baba, biz bu yıl zekat verdik mi? Bunu hatırlatmaları çok önemli. Neden? Zekat İslam'ın beş farzından bir tanesi. Ve fakir insanlarla zengin insanlar arasındaki boşluğu zekat doldurur. Zengin, fakir, zekat verdin, bu kadar fakir yükselir. Eğer zekat vermezsek hırsızlık fazla olmaya başlar. Fakir hakkını zenginden almaya çalışır. Bu doğru değil. Ama bunun hırsızlığın fazla olmasının sebeplerinden bir tanesi de zekatını vermeyen insanlar. Lütfen herkes zekatını versin. Bu bir Allah'ın emri. Allah'ın emrini tutmazsak Allah zekat vermediğimizden belki daha fazlasını bizden alır. Nasıl alır? Bir bela gönderebilir, bir kaza gönderebilir, bir deprem gönderebilir. Bu bazen olmuştur. Bu konu çok önemli. Evet, bu akşam sohbetimiz burada bitecek. Neden? Bu akşam bir yere misafirliğe gitmem lazım.